Ben de pusacağım. Aga M yüz altmış iki alsam mıydı? M yüz altmış iki alsam şu an daha iyi benim için bu arada ama. Eyvah, iki tane sim var. Üç tane molotofum var. Var ya kesin bu yavşak da ediyor. Pusuyor yani. Şu an yere yatıp. Bak bak nasıl da geziyor. Kaşmer buradayım. Kaşmer. Aa git aynen aynen kanka sen git. Kaya arkası da bizim olsun. Aa bak. Abi bakın işte F P S'ten bak. Ya abi vallahi çıldıracağım. F P S'ten işte ben nasıl ölüyorum ya? Kit basıyor oyun. Ya yemin ederim. Aha bak şundan dolayı niye kasmasa alacaktım ya. Of çocuğu ya. Bak gitmiş gitmiş orada niye durmuş ben onu anlamadım. Abi baksana. Ya cana bak ya. Abi vallahi yok ya. Böyle oyun. Evet, siz like ve abone olmayı unutmayın. Asla ya asla. Abi yok ya. Of. Ya vallahi. Acaba onun kademesi kaçtı? Ben onu da merak ediyorum. Siz like ve abone olmayı unutmayın. Ee, bir dakika bir dakika. Şuraya gir. Abi bizimkilerin de level o kadar yüksek değil ki. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun.